Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tarafıma çok sık sizler tarafından gelen bir soruya yanıt vereceğim. Şimdi her videomuzun açıklamasına elindeki tokenları yazıyor takipçilerimiz ve bu sepet iş yapar mı şeklinde soruyorlar. Bunu sizin kendi analizinizle nasıl yapabilirsiniz? Bunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Yani kısaca söylemek gerekirse sepetinizde coinler bir elmas mı yoksa arkadaşlar çöp mü? Bunun açıklamasını sizlere bu videomuzda yapacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videonun bir dakikasını bile atlamayın arkadaşlar. Aynı zamanda şu anda videoyu durdurup beğeni ve yorum yazarsanız da çok çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar hemen Bitcoin analizimizden videomuza başlayalım. Bitcoin'de baktığımızda hala aslında uzun bir süredir belirlediğimiz destek ve direncin arasında olduğunu görüyoruz. Ve bu süre 14 Aralık'tan beridir devam ediyor. Yani neredeyse artık 15 gün oldu ve 15 gündür bu aralıkta seyrediyor Bitcoin. 89.852 dolardaki direnç ve 84.396 dolardaki destek arasında Bitcoin'in gidip geldiğini gözlemliyoruz. Dün düşüşlü bir gündü arkadaşlar Bitcoin açısından. Fakat bugün baktığımızda 1500 dolarlık bir artış yaptığını gözlemliyoruz. Bitcoin güçlenerek devam ediyor. Çünkü Bitcoin'in dominansı da ciddi manada artıyor. Bu her ne kadar altcoin market cap'te düşüş getirse de arkadaşlar Bitcoin yeni bir ATH deneyecek şeklinde görünüyor. Şu andaki metriklere baktığımızda Bitcoin hala yükselen trendin üzerinde ve 89.852 dolar kırması durumunda da 95.752 dolar bir sonraki hedefi. Hatta 200 günlük ortalamada baktığımızda da 106.830 dolar Bitcoin'in bir sonraki hedefi. Yani burada 21 günlük ve 50 günlüğe baktığımızda da 21 günlük Bitcoin biraz daha kendisini artırırsa, fiyatını biraz daha artırırsa 50 günlüğü yukarı yönlü kesmeye doğru ilerliyor. Bu da ister istemez Bitcoin'de bir fiyat yükselişini getirecektir. Hemen dominansa baktığımızda dominans tekrardan arkadaşlar kötü bir haberim var bugün sizlere. Dominans mor kanalın içerisine girdi. Sizlere uzun zamandır bahsetmiş olduğum bu mor kanaldan çıkmıştık bildiğiniz gibi geçen haftalarda ve tekrardan mor kanalın içerisine girdi. Bu bizler için ne demek? Bu bizler için altcoin sezonunu biraz daha geciktirebilir demek. Çünkü Bitcoin'in demek ki daha fiyat hareketi bitmedi. Yani önceki ATH'ları gördük ama Bitcoin hala güçlü bir şekilde durmaya devam ediyor şu anda ayakta. Bu da her an Bitcoin'de yeni bir ATH bizlere gösterebilir.
Burada dominans tekrardan kanalın içerisine girdi ve haftalıkta şu anda mor kanalın içerisinde. Haftalık kapanış pazar günü Türkiye saatiyle gece saat 3'te gelecek ve bu mor kanalın dışında mı kapatacak, içinde mi kapatacak? Bu bizler için çok çok önemli bir metrik olacak. Bunu da pazartesi günkü videomuzda yorumlayacağız. Altcoin Market Cap'te arkadaşlar yükselen trendin üzerinde kalmak için mücadele veriyor. Ama bugün Bitcoin 1500 dolar artmasına rağmen altcoin Market Cap gördüğünüz gibi bizim yükselen trendimizin dışına çıkmaya başladı. Bu da ister istemez altcoin'lerin belirli bir süre stabil gidebileceğini ve Bitcoin'in yeniden bir fiyat yükselişi getirebileceğini gösteriyor. Korku seviyesinde bugün 20 puandayız. Tekrardan aşırı korku seviyesi. Geçen hafta 16 puandaydık. Geçen ayda 15 puandaydık. Yani geçen hafta ve geçen aya bakınca aslında biraz daha normal aşırı korkudan biraz daha normal korku seviyesine gelmeye başladı. Fakat düne göre tekrardan insanların biraz daha umudunun kırıldığını gözlemliyoruz. Dün 23 puan, bugün 20 puan çünkü. Coin Market Cap'ten baktığımızda da burada da arkadaşlar korku seviyesi 27 puan görünüyor ve altcoin sezonu gördüğünüz gibi buradaki metrikte bizim Bitcoin dominansını ve altcoin market cap'i doğrular nitelikte. İbre Bitcoin tarafında, altcoin tarafına daha neredeyse 85 puan bulunduğunu gözlemliyoruz. Bu da Bitcoin'i hala da 1-0 önde tutuyor altcoin'lere karşı. Kripto RSI'de aşırı bir satım yok, aşırı bir alım yok. Piyasa biraz daha sakin ilerliyor. Bunda tabii ki Noel tatilinin de etkisi var. Bildiğiniz gibi yurt dışında şu anda her yer tatil. Özellikle bu hafta içinde de tatil olacak ve Noel tatili piyasaları biraz daha stabil ilerletebilir. Tabii ki bu arada borsalar para kazanmak isterlerse de buradaki long short işlemlerini de temizlemek için hamleler yapabilirler. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Özellikle böyle tatil zamanlarında. 360'da gördüğünüz gibi piyasanın komple yeşil olduğunu bugün gözlemliyoruz. Ama tabii neye göre yeşil arkadaşlar? Çünkü önceki fiyatlardan çok çok uzaklardayız. Bundan dolayı da piyasa yeşil olsa bile bizleri kandırma yeşili gibi görünüyor bu. Arkadaşlar şimdi videomuzun ana konusuna geçiyorum. Sepetinizdeki coinleri nasıl yorumlayabilirsiniz? Şimdi birçok kişinin görüyorum ki yorumlarda sepetindeki coinlerde çok çok kötü coinler de bulunuyor. Kaliteli coinler de bulunuyor. Bunlardan genelde bir karma sepet yapmış çoğu kişi. Fakat sepetinizi incelerken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Buradaki coinlerinizin hangileri değerli, hangileri değersiz, bunları sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar Coin Market Cap'i açtığımızda burada zaten bütün coinleri neredeyse görebiliyoruz. Burada sepetinizdeki değerli olan coinleri yorumlarken Bu coin'in bir amacı var mı? Arkasındaki ekibin bir amacı var mı? Bu token'ın arkadaşlar gelir sağlayabildiği platformları var mı? Bu mesela meme token da olabilir. Meme token'larda ama gelir sağlayan, arkadan böyle bir gelir getirebilen tokenlar olması gerekiyor. Mesela bir Telegram oyunu olabilir bir meme token'ın. O dünya çapında çok çok tutmuş olabilir, çok çok oynanıyor olabilir. Buradan bir gelir elde ediyordur ve bu gelirle de token yakıyordur. O zaman o token'da bir gelecek olabilir diyebiliriz. Ama bu Elon Musk'ın, Jay-Z'nin paylaşmış olduğu meme tokenlarda kısa süreli bir saman alevi gibi yükseliş görülüyor ve bu yükseliş bitiyor bildiğiniz gibi. Birçok arkadaşımız da bu tokenları almışlar ve 4-5 aydır bu tokenlarda artış bekleyen arkadaşlarımız var. Ama sizlere şu kötü haberi verebilirim. Bu meme tokenların arkadaşlar %95'i özellikle piyasa bu şekilde devam ederse ve herhangi bir gelir sağlayamıyorlarsa, en büyük etmen burada gelir sağlaması. Bunu yapamıyorlarsa maalesef ki yok olacaklar arkadaşlar. Bundan dolayı da temkinli olmanız gerekiyor. Sizlere bununla ilgili örnekler vermek istiyorum. Mesela birçok arkadaşımızın sepetinde Arkham token var arkadaşlar. Bana çok sık gelen bir token. Arkham'ın arkadaşlar arkasındaki platformu, web sitesi bildiğiniz gibi dünya çapında şu anda birçok influencer'ın ve birçok kurumun kullanmış olduğu transferleri gösteren bir kısmı var. Burada premium üyelik var sitesinde ve buradan gelen gelirlerle de token'ın fiyatını artırma yönünde hareketler yapıyorlar. Yani Arkham token şu anda 0.18 dolarda olsa bile burada arkadaşlar tekrardan all time high'ını fazlasıyla, yani ATH seviyesini fazlasıyla geçebilecek potansiyel taşıyor. Tabii ki kilit açılımları biraz gücünü kırıyor ama yarın bir gün büyük firmalarla anlaşma yapabilme gücüne sahip. Çünkü arkasında çalışan bir proje var. Mesela bu projeye örnek vermek istedim. WorldCoin olabilir mesela buna örnek. Mesela çok çok ucuz coinler arayan arkadaşlarımız var. Önünde işte 6-0 olsun, 7-0 olsun ve yükselişte bana 1000 katı, 10.000 katı para kazandırsın şeklinde hayal kuran izleyicilerimiz de var. Fakat bu çok çok zor arkadaşlar. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Bu acı ama bir gerçek arkadaşlar. Özellikle bu piyasada 50x, 100x aldığımızda gayet mutlu olmanız gerekiyor. Yani maksimum 100x seviyelerinde çok çok mutlu olmanız gerekiyor. Çünkü meme coinlerde özellikle Elon Musk'ın, Jay-Z'nin hype'lamasıyla yükselen birçok coin var. Bunların içerisinde mesela Dogecoin de var. Şimdi sepetinde ciddi manada Dogecoin tutan birçok kişi beni linçleyecektir arkadaşlar. Ama maalesef ki bu böyle. Yani işin gerçeğini inkar etmemek gerekiyor. Dogecoin arkadaşlar daha düne kadar mesela ne adı duyulmuştu ne sanı duyulmuştu. İlk tokenlardan, ilk meme tokenlardan birisi Dogecoin'dir. Ve şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse 2014 yılından 2021 yılına kadar, yani 7 yıl boyunca stabil ilerleyen bir coin'den bahsediyoruz.
Daha sonrasında Elon Musk dedi ki Dogecoin'i biz kullanacağız, Tesla alabileceksiniz gibi, Twitter ödemelerini bundan yapabilirsiniz gibi seçenekler söyleyince bunları hayata geçirmedi ama yapabiliriz şeklinde söylemesi bile coin'in fiyatının 1 dolar seviyelerine sıçramasına sebep oldu. Yani Elon Musk bu token'dan bahsetmezken bu token 7 sene boyunca 0.002 dolar seviyelerinde ilerleyen bir token. Hatta gördüğünüz gibi 3 sıfırlara geldi. Daha sonrasında 2 sıfırlar. Yani bu fiyatlar imkansız fiyatlardı Dogecoin açısından. Fakat Elon Musk'ın gücüyle beraber arkadaşlar bu fiyatları gördü. Şimdi Dogecoin tekrardan bu fiyatlara çıkamaz demiyorum ama bu fiyatlara nasıl çıkabilir? İşte Elon Musk çıkar der ki Tesla satışlarında Dogecoin kullanabilirsiniz ya da Twitter ödemelerinde Dogecoin kullanılacak gibi kısımlar söylerse o zaman bu meme token'ın bir kullanım amacı olur. Fakat bunlar yapılmazsa bu meme token'ın bir kullanım amacı yok. Arkasında bir ekip yok arkadaşlar. Ve token'ın sahibi bile yapmış olduğu açıklamada token'ın bu fiyata çıkmasına gerçekten çılgınlık olarak nitelendirdi. Yani tamamen hype'la yükselen bir coin'di Dogecoin bile. Bu gerçekler böyle, yani birçok kişi kabullenmek istemese de yani Dogecoin'den ciddi artışlar yapacak, ciddi paralar kazanacağım ben şeklinde düşünen kişilere şunu söylemek istiyorum. 152 milyar adet Dogecoin var piyasada ve token 1 dolar olursa 152 milyar dolar oluyor. Yani neredeyse markette 3. sıraya yerleşmiş oluyor. Bunu da Dogecoin'e yedirmezler arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü adeti çok çok fazla. Hatta bu adetten fazla olan da birçok meme token var. Yine arkadaşlar mesela yakın zamanda Elon Musk'ın pumpladığı, hatta profil resmini bile değiştirmiş olduğu Kekius Maximus arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0.20 dolar seviyelerine kadar tırmanmıştı. Şu anda 0.009 dolar seviyelerinde ve bu token dediğim gibi Elon Musk tekrardan pumplamazsa da artık bu şekilde stabil ilerler ve daha sonrasında yok olacağını da gözlemleyebiliriz. İlerleyen zamanlarda yok olma yolunda da ilerleyecektir. Ve mesela şuradaki Champs Coin arkadaşlar bir ara çok çok böyle her yerde duyuluyordu ismi. Hatta Binance borsasında bile listeli olan bir token. Burada önündeki sıfırları görüyoruz. 0.6 tane 0.90 dolar seviyesinde ve 187 trilyon adet piyasada var. Mesela arkasındaki ekip bu token'ı bir kullanım alanı yaratmazsa ve token'ı yakmazsa bu token böyle yok olup gidecek şeklinde görünüyor. Daha sonrasında mesela Fartcoin var arkadaşlar. İsminde zaten meymenet yok baktığınızda. Markette 126. sırada, arkasında para kazandırabilecek bir etmen yok. Tamamen şaka amaçlı çıkmış bir token. Bundan dolayı da bu tarz tokenlarda özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi CoinMarketCap'i açın arkadaşlar. Buradan yukarıdan mor kısmından MEMS tokenları seçin ve Piyasada 505 bin adet şu anda meme coin var. Bundan daha fazla hatta. Burada listeli olmayan birçok meme token var. Ama burada 505 bin adeti bulunuyor. Buradaki mesela diyelim ki siz bir token almak istiyorsunuz ya da sepetinizde var. Bu token'ın proje ekibi neler yapıyor? Bu token'ı piyasadan topluyor mu? Yoksa ellerindekini satıyorlar mı? Kilit açılımları var mı? Maksimum adeti kaç? 24 saat hacmi kaç? Bunlara göre değerlendirin ve eğer bu şekilde riskli olan projeler varsa da sağlam projelere geçirin. Şimdi sağlam projelerden örnek vermem gerekirse de mesela az önce Arkham'ı söyledim. Arkasındaki dedim ekip çalışıyor, bir şeyler yapıyor. Mesela ChainGPT güzel bir launchpad platformu. Önceki boğa sezonunda launchpad'leri çok ciddi fiyatlanmıştı ve ismi duyulan coinlerden birisiydi. Şimdi bir meme coin alana kadar ben 0.03'ten ChainGPT eklerim sepetime mesela, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Daha sonrasında iTech ekleyebilirim. 0.009 dolar seviyesine kadar düşmüş. Bu token daha önce 0.4 dolarlara kadar görmüş olan bir token. Ekibi ilk günkü gibi çalışmaya devam ediyor. Mesela Hyperliquid eklerim. Niye? Arkasında bir DEX platformu var. Buradan gelen gelirlerle token yakıyorlar. Mesela Aster bile kilit açılımlarından dolayı düşebilir demiştim videomuzda. Ama Aster'in bile arkasında bir DEX platformu var. Oradan gelen gelirlerle token topluyorlar. Yani bu şekilde token'ın bir amacı olması gerekiyor. Ekibin bir amacı olması gerekiyor. Mesela Avax'ın baktığımızda FIFA ile anlaşma yaptılar. Daha sonrasında birçok kurumsal şirketten anlaşmaları var. Yani bu şekilde işe yarar projeler ilerleyen zamanlarda piyasada kalacaklar. Fakat böyle bir anda çıkan işte Fartcoin gibi, daha sonrasında Champs Coin gibi, bir ara Sincap'ın birisi öldü demişlerdi. Peanut isminde arkadaşlar ta 3-4 dolarlara kadar yükselen bir meme token çıkmıştı. Az önce baktığımda arkadaşlar Peanut'ı bulmak için bulamadım bile. Şu projeydi herhalde Peanut arkadaşlar. Aynen bu proje olması lazım. 0.07'ye kadar düşmüş ve bu token şuradan baktığınızda 2 dolar seviyesine kadar tırmanmıştı. 1.80'e kadar tırmanmıştı. Şu anda 0.1'in daha da altında. Çünkü niye? Burada arkadaşlar artık Peanut'tan bir şey olmayacağını anladı yatırımcılar. Bunu elden çıkartıyorlar. 71 milyon market cap olmasına rağmen hala şu anda fiyatı yüksek. Mesela sepetinde bu varsa bunu mesela ChainGPT ile takas edebilirsin ya da iTech ile takas edebilirsin. Daha sonrasında mesela bu fiyatlarda şu anda Arkham neredeyse bunun iki katı fiyatında. Burada Peanut'ını Arkham'la takas edebilirsin. WLD WorldCoin'le takas edebilirsin. Ama bu token'ın düşeceği gün be gün ortada. Yani ilerleyen zamanlarda bunun önünde 2-0 3-0 göreceğini de ben şimdiden söyleyeyim sizlere. Burada meme token alacağınızda fiyatına bakmayın. Yani önünde bol sıfır olmasına bakmayın.
Arzına bakın, ekibine bakın ve ekip ne kadar çalışıyor. Yani ekip bu token'ı piyasadan topluyor mu, toplayıp yakıyor mu? Bunlar meme token için çok çok önemli, bir gelir kaynağı olması çok çok önemli arkasında. Mesela Expert Token arkadaşlar, kanalımızın token'ı da bir meme token ama ne yapılıyor arkadaşlar? Kanalın reklam gelirleriyle Expert Token alıp sürekli Expert Token yakılıyor. Bu arkada bir çalışan mekanizma olduğunu gösteriyor bizlere. Ama amaçsız meme tokenlardan alıp da ben ilerleyen zamanlarda bunlardan zengin olacağım şeklinde beklemek mantıksız bir seçenek. Bundan dolayı sepetlerinizi de buna göre revize edebilirsiniz. Çünkü bunu neden şimdi söylüyorum? Almış olduğunuz meme coin arkadaşlar boğa piyasası geldiğinde bile düşmeye devam ederken sizin sepetinizdeki meme coin diğer coinler artmaya başladığında artık bu işlem için çok çok geç olacak. Şu anda hepsi düşükken yapacağınız swaplarınızı yapmanız gerekiyor. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü senin alacağın kaliteli coin de şu anda düşük. Elindeki meme coin düşükse diğeri de düşük. Bundan dolayı da özellikle bu şekilde bakmak gerekiyor. Piyasanın önemli haberlerinde de şu anda arkadaşlar kurumsal firmalar ve balinalar Ethereum toplamaya devam ediyorlar. Ethereum'un da ilerleyen zamanlarda ben 2026 yılı içerisinde Ethereum'un en az 10.000 dolar seviyesini geçeceğini düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Zaten şu anda 3000 dolar seviyelerinde, bu çok ütopik bir hedef değil Ethereum için. Rahatlıkla geçebileceği seviyelerden bir tanesi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.